Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte the Rake'in galiba 7. 6. olabilir bölümündeyiz. Yanımda Mert var yine. İnsan bir ses verir lan.
<laughs> Neredesin ki?
Elektrikteydim ama bu eşyalar gelmedi ya, moralim bozuk.
Benim de pointlerim gitti.
Ya pointler gitmese cidden bana bir ayar getirmeleri lazım.
Emir yarın evdeymişim bu arada.
Okey.
Geri zekalı mısın? Baksana oraya ya.
Neredesin?
Vallahi arkamda canavar koşuyorum.
Tamam, ben enerji içeceği buldum. Shop'un oradayım ben. Tamam. Burada bir yerde bir takılacağım. Kuleye gideyim ben.
Fake attı oyunu.
Boş ver, zaten para gelmeyecekti.
Bak sağdan dümdüz koşuyorum.
Rehineyi alsanıza ya.
Ondan sonra bir anda arkamda kalıyor, tamam mı? Dümdüz koşuyorum, arkamda kalıyor.
Ha.
Soluma dönüyorum. Bir bakıyorum önümde çıkıyor.
Adamın biri yine kamera almış.
Bak yanımda doğdum. Yanımda doğdum ya.
Mert kuleye gel, kuleye gel, kuleye gel, kuleye çık, kuleye çık. Seni görüyorum. Canavar. <laughs> Atla atla.
Ya düştüm ya.
Ben kaçtım.
Bu bana vurdu işte. Ölmedim ama daha.
Tamam.
Sürünüyoruz.
He.
Bu kesin kulede kaldı ha.
Galiba. Ben neredeyim ya? Bir yeri bulsam oradan ona göre ha. Tamam.
Yok, bu kulede değil. Ben canımın dolması.
Ah tamam, ben kulübedeyim, canım da olsun. Telsiz iş yapar. Arkadaşlar bu arada the rake oynuyorsanız enerji içeceği hayat kurtarıyor, onu unutmayın.
Ve şu an gecenin biri olması.
Evet. Şu an tam 00:47. Gece saat 12.30. Ve biz bu saatte hem the rake oynayacağız hem de yedekten Doors videosu çekeceğiz.
Bizim evde herkes yatıyor vallahi. Kapı da kapalı. Bir abim CS oynuyor.
O yani kafayı bozmuş.
Bozmakla ne alaka şimdi? Shop'tayım.
Tamam.
Canım şeyim de olsun. Neredesin?
Şu an şey 123 kez hayatta kalmış biri var, onun yanındayım. Ve shop'tayım. Shop'tayım şu an.
Okey. Ben de birazdan orada olacağım. Evet, bize para gelmedi diyorsanız arkadaşlar haberiniz olsun. Çünkü biz sonradan girdik geceye. Öyle olduğunda para vermiyor. Shop'tayım.
What the hell are you? Oh, okay. 3 HP.
Satabileceğim. Şu sopa var ya, şu sopa. All items are O. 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 Bu ne, bu ne, bu ne?
Ben yine ne alacağımı çok iyi biliyorum. İzleyici.
Ey Allah'ım ya.
Azıcık su içeyim.
Ben o UV flashlight'ı alacağım.
Onu bir açıyorum. Bütün oyun. Oo.
Sabah oluyor. Direkt otomatik oluyor.
Canavarın gözü patlıyor.
Ha, arkadaşlar biz gece olsun gelelim. Evet arkadaşlar, geri geldik. Gece oldu. Bu ses beni çok rahatsız ediyor, şu kamera sesi. Baksana şuna. Şerefsiz. <laughs>
Bak nereye dönersem onu beni takip ediyor.
He. Dur ben aşağı bakayım. Dur bir ışığı aç.
Aydınlık.
Çok aydınlık. Harbiden aydınlık ama. Cennet girişi.
Şu ya oyun dondu ya.
Biz canavarın gözlerinden zaten ışığın kapalı olması daha iyi arkadaşlar böyle durumlarda. Canavarın gözü de beyaz olduğu için beyaz ışığa karışıyor. Böyle daha iyi yani bakmanız. O yüzden kapatıyoruz. Merdivenler önemli.
Kanka ne alaka? Işığı açtığımızda zaten direkt bütün bedeni gözükmüyor.
Biraz ayıp oluyor kanka o zaman da ya. Boşver, biz böyle bakalım.
Oğlum ne alaka?
Ne alaka?
Karakter don giysi. Karakter don giysiymiş. Benim umurumda mı?
Ehe. Aa şurada şurada şurada.
Ne?
Şurada.
Nerede?
Bug'a giriyor bak bak. Şu geliyor.
Nerede oğlum? Çekil biz de görelim.
Merdivene gelecek. Kayıttayız okey. Bak geliyor he.
Yo.
Orada orada. Aa geliyor. Mert atla atla atla. Mert atla. Ses vermiyor bazen. O kötü oluyor bayağı. Biz artık
Mert oynayacağım mı bir şarjı?
arkadaşlar böyle atlayışlara alıştık.
Evet, şarjı alabilir miyim?
Maçın bitsin vereceğim. 2-3 yeniyor.
Abimin maçı bitsin.
Okey.
CSGO maçı az kalmış. Alacağım prizi.
Arkadaşlar biz böyle atlamalara alışık olduğumuz için tepki vermiyoruz.
2-3 yeniyoruz. 24 kilim var.
Yani biz çok atladık böyle.
Ne diyor? Kürt müymüş?
Aa, kulübe. Kulübe.
Kanka bu kulübenin çatısı full yok olmuştu. Ha tamam.
Tam çatı sağlam.
Çatı sağlam olması iyi. Işığım burada durayım da kapamasınlar. Ya bu ışığı kapama huyu ne ya? Abi neden yani bitiyorsa?
Kanka kapat kapat. Enerji gidiyor. Kapat.
Ya Mert.
Kanka el feneri yetiyor zaten. Adamlar sana İngilizce sövüyor.
Ha. Kapa şu kapıyı ağzına ederim. Lan Mert bu canavar mı?
Ne alaka?
Ben canavar artık.
Ha, o harbi lan. Harbi.
Yemin.
Canavar lan.
La ayağını gördüm çünkü.
Gördüm az önce.
Abi gidiyor.
Bak bak orada.
Hani şu ağzına tükürdüm geçse ha. Ha orada. Hiçbirimizi görmüyor.
Ya kanatlarından hiçbir şey gözükmüyor.
Kanka anladım bak. Bu yapay zeka ya. Buna belli ki ışık olan bir yere gidiyor bu bak.
Hı.
Burada ışık yok şu an. Eyvah.
Aynen kanka. Uşuk yok. Ha.
Işık yok.
Çocuk yok.
Canavar yok. Mert dur ben sana dediğim.
Nerede bu? Burada dur. Burada dur. Kapıya çıkmasını engelleyelim. Çatıya işte.
Mert bu.
Çatıda.
Mert aç kapıyı gidelim.
Mert Yetimler Vakfı yetimlere bilgisayar veriyormuş.
Aç kapıyı.
Bilmiyorum. Biliyor musun?
Hı.
Yetimler Vakfı var ya.
Ha.
Yetimlere bilgisayar veriyormuş.
Ha.
Şu an bu benim sonum olamaz.
Verdikleri bilgisayar anakart yok.
Ben kaçıyorum öyle.
Kurtuldum.
Base
Ben öldüm.
Sen
camp'tayım.
Ben düştüm.
kaçıyor musun?
Ben şu an çok kötü tehlikedeyim.
Sen kaçıyorsun yani.
Sürünüyor mu şu an?
Hı.
Sürünüyor.
Kulübeye gireyim ben.
Al benden.
Ama çatıyı göremiyorum. Çok sıkıntı. Ha tamam, iyi şu anlık. Canımı dondururum. Ya canımın dolması lazım benim. Mert.
I am the best.
Gelsem mi ben oraya? Yardım etsin.
Kanka ben çok kötü durumdayım. Ha tamam, koşabiliyorsam iyi. Canavar fena beni dövdü.
Dövdü.
Ha. Patakladı beni bir güzel.
Sen teşekkür mü aldın?
Vallahi matematikten kaldık diye vermediler.
Şu
Normalde alacaktık. Matematiğin.
yok yok şey. O yüzden mi canavardı? Kulede bir sürü insan var.
Ama karnem iyiydi. Bütün derslerim 90 matematik hariç.
Kanka bütün derslerin 90 olsa teşekkür alırdım bu arada.
Kanka.
Çünkü benim hepsi 90 değil ama. Işığı açtık. Gitti.
Ya bak.
<laughs> Geçmiş olsun.
Kanka bak.
Aga be.
Ağzına. Kanka bak, tam elektrik gidiyor. Canavar kapıya geliyor ya. Bak. Şimdi videodayım diye küfür de edemiyorum. Patlatacağım yemin ederim yoksa ya. Sopa alacaksın canavarın ağzına sokacağım onu.
Mert maçım bitti.
He.
Işığı aç, şarjı tak.
Işığı açsana sen. Neyse.
Ay, base
Şimdi.
Tamam.
cam.
Dur Emir şarjı takayım.
Okey.
Azaldığında takarım. Abi azaldığında takarım.
Takar takar.
Mert.
Ha?
Bu oyundan nefret ediyorum.
Ya neden?
Ya abi çok alakasız zamanlarda şey oluyor ya. Çok boş. Yani özellikle şu eşya mesela oyuna çıkıp girdiğinde eşyaların gidiyor.
Mert takmamış oğlum.
Ha takacağım takacağım.
Çok yani
Dur sabah olsun öyle bir şarjı takacağım tabletin. Ek çıkmayacağım merak etme yanımda birisi.
biliyorum biliyorum ya. Ah. Sopayı bir alamadık ya.
Canavar burada.
Ya Mert geliyor mu gelmiyor mu?
Gücü nerede bıraktın ya? Heh, tamam. Güçteyim ben. Gücü başlatayım. Hadi hadi hadi.
Oh sabah oldu.
Of.
Nasıl kaçtım anlatamam. Dur bir şarjı takayım.
52 points.
Abi bir tane kapıyı çekeceğim.
Oğlum hepsini çek bana ne?
Ben böyle işin
Bu ne?
ne alacağım ya? Şundan alayım. Map etrafında dönelim en iyisi. Kule büyük bir fırsat ya.
Ya ışığı açsana oğlum, sen dark web tüccarı falan mısın ya? Ben de takacağım şarjı.
Başladım. Evet, devam ediyoruz. Hemen ya. Ha, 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 ha.
Ben niye tavana bakıyorum?
7 dakika.
Ney?
Dur, merdivene bak.
Video kaç dakika oldu?
15 dakika bu geceyi de bitiririz. Sonra kapatırız.
Ve diğer bölüm çekeriz.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Lütfen.
Ben Roblox oyunun ismini oynuyoruz.
Ne?
Roblox oyunun ismini oynayacağız.
Evet, devam ediyoruz yine. Mert ışığı açın kanka. Yeni yenilendi zaten. Boş ver.
Ben kapatmıyorum ki, bu kapat.
Tam ışığın önünde şöyle dur bak. Adam kapayamaz o zaman. Şöyle dur.
Bak.
Kanka arkadaşlar bizim Roblox topluluğu biraz özürlü de.
Enerji gitmesin diye yapıyor yani, özürlük değil.
La bitmez kanka şu an hiç. Hatta bu gece idare eder bile.
Herkes böyle düşünmüyor ama.
Kanka yeni reaktive edildi. Yenilendi yani.
Hayır. Ya ben kanka o duymuyor ki yani, biliyorsun değil mi?
En umurumda değil zaten.
Adam bir şekilde söyleyemiyorum yani.
Oh.
Burası Allah ana baba günü.
Kanka sen bana bay bay.
Ben düştüm. Yerdeyim şu an.
Ben kaçtım onu. 4 nal kaçıyorum. <laughs> 5 dakika kaldı. Canımı doldurmam lazım. Kim lan? Lan bu çatı kırık. Çatı kırık ya. Adamlar hala kulübede duruyor salaklar. Manyak bunlar. Neyse ben yine kuleye gideyim. Böyle dolaşayım. Mert 4 dakika 5 saniye. Kenarlardan gidelim. 3 dakika 7 saniye. Of.
Ağır samanlığın oradayım ben.
Ben güç reaktörünün oradayım.
Evet, çarpılma sesi <laughs> gelmişti. Şurada biri vardır illaki ya.
Burada arkam dönük zıplıyor ama.
Burada kimse yok. Senin ağzına. Of. Ucuz yırttım ya. Mert emirimi ele veriliyordu ha.
Ben de kaçsam mı bu güç şeyinden?
Mert kaç, ben sana diyeyim. Canavar oraya doğru geliyordu. Güç şeyine yakındım ben. Oradan git. Kulübeye de gitme sakın. Çatısı kırık. Direkt ölürsün. Tam sabah 2 dakika 25 saniye. Köşelerden git. Kulübeye niye geldim lan ben? O zaman bu kulübenin şu arka tarafında durayım. Evet, burası gerçekten iyi. Aa. Ah. Videoda neden hıçkırık tutar ya?
Az önce bana da tuttu hatırlıyorum.
Senden bana bulaştı. Ah. 1 dakika 28 saniye. Niye? Demiştim. İyi ki orada durmuşum. Kulübeyi parçaladı şu an o. Ben de buradan gideyim.
Ben kuledeyim.
Tamam, 59 saniye Mert. Hayatta kalmaya başardım. Bu ne? Flare gun. Mert.
Mert kulede misin hala?
Yok, shop'tayım.
Tamam. Çalıyı rake sandım ya.
Ya oyun dondu.
Allah diyen ceviz kırıcı.
Ha.
10 10 saniye.
Işığı kapatayım mı?
5 4 3 2 1. Bitsin gece. Kuledeyim. Kulenin buradan da artık shop'a. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Olmayın mı?
Unutmayın.
Ha, az önce.
Hadi gör.
<laughs>
Ya bizim biraz. Evet, hadi bay bay.